Evet. Şimdi e, şu parçamızın da şurasını ekledikten sonra yeni bir e, örneğe geçelim arkadaşlar. Orası da kaç birimmiş bakalım, şurasını biraz büyütelim. sekize genişlik dört. Evet, sekize dört bir parça ekleyecekmişim, o kadar. O zaman şurasına gel diyorum şimdi. Sketch'e istersen önce geleyim, istersen seçtikten sonra geleyim. Tamam. Şu parçaya bakın, şuraya bir ekleme yapacağım. Tekrar şöyle düzelteyim şurasını. Dikdörtgen fazla bir şey yaptığım yok arkadaşlar. Bakın şurası kaçtı? sekiz abi. sekiz derinlik burası. sekiz. dörtte kalınlık vermişiz. dörtte kalınlık vermişiz. Bunu parçayı çizdik. Şimdi extrude diyoruz. Bakın diyorum ki bunu al buradan. Bak start'a değil, extend'e gelin. Extend'e ta orijinal gel diyorum. Şöyle biraz daha küçülteyim. Arka tarafını işaretleyivereceğim. Tamam mı? Şu. Tıklıyorum. Bitti. Geldi işte. Hop dedim, arkaya geldi. İşte bu. Tamam. Bu parçamızda ekleme usulü yaptıktan sonra da bu parçamızın da şeyi bitti. Şimdi şu kanvasta şunu kapatayım. Bu bitti. Bunu saklamıyorum. Veya şuraya şunu yapayım ben. Şu, evet, şu body'yi saklayayım ben. Bir tane de parçam çekmiştim. Son bir parça. Onu bir bakayım. Ondan sonra işlemimize noktalı. Veya şöyle, evet, bunun üzerinde aslında deminki parçaya çok benziyor değil mi arkadaşlar? Yani orta noktada sadece slotlarımız var. Bunun haricinde bir şey yok. Yine yine üst görünüşte bunu ben hepsini komple e, halledebilirim. Hatta şurayı da halledebilirim. Şunu e, yaptıktan sonra ama sketch bazını yaptıktan sonra şu yukarı gidecek. Şunlar boşalacak. Şunu sonradan da ekleyebilirim. Sonra oldukça basit bir parça. Bunu da üzerine en son ekleyebilirim. Ya da bunu karşıdan alırım. Ee, yanılmıyorsam bunun uzunluğuna bakın, bunun uzunluğu farklı. Ee, yani e, buradan da dediğimiz gibi işlemlerimizi yaparız. Bunu yaptıktan sonra da bazı e, işte şeyler yapacağım size, göstereceğim. Hiçbir radius yok gördüğünüz gibi. O zaman ben bir dikdörtgenle hemen başlayalım. Sketch'e atıyorum şöyle. Hatta şuradan alayım şunu. Biraz şöyle gideyim. kırk altıya seksen bir dikdörtgen çiziyorum. Şurası kırk altı. Arkadaşlar bazen benim kırk altı klavyelerde sorun var. kırk altı seksen. kırk altı seksen. Evet. Bunu aldık. Şu slotları çizebilirim. Hemen geliyorum slotlara hemen. Slot diyorum şurada. Merkezin önemli değil. Ben zaten oradan belirtebilirim ama şurası yirmi.
Tamam. Ondan sonra tıklıyorum. Açıyorum. Offset kaç olmuş? Evet. Tıklıyorum. Başlangıç yerimiz dursun. İsterse aynalama yaparız. Hiç de önemli değil. Niye? Bakın dimension dedim. Bunun buraya olan mesafe on üç dedim. Tamam. on üç dedim. Kendini ayarladı. Efendim bunun buraya olan kenara bakıyorum. Bölü halinde mi? Ee, evet. Nasıl bölü halinde? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burası bakın parantez açmamın sebebi iki işlem yapacağım. seksenden tamam mı? Eksi elli dördü çıkaracağım. Çıkan sonucu ikiye böleceğim. Böylece kenarıma ne oldu arkadaşlar? on üç olarak arttı. Tamam mı? on üç olarak arttı. Bunu aldık. Bunu aynalayabilirim. Aynısını yapabilirim. Yani aynalamak ne demek? Bakın ayna dedim. Ortadan aldım. Geçici bir çizgi kullandım. Bunu X dedim. Bak. Şunu X dedim. Yardımcı çizgi. Katılayla hiç alakası yok. Bakın o zaman şuradaki mo şeye geldi. Bunu seçtim. A komple. Geldim. Buradan aynala dedim. Evet. Arkadaşlar kilitlemeler de sorun çıkartıyor. Şöyle. Yani onu söyleyeyim. Bazen şu kilitleri niye algılamıyorsa, tamam mı? Bakın şimdi dört tane parça. Demin şunları da aldığı için arkadaşlar bazen böyle sorun çıkartabiliyor maalesef. E, kilitleri oraya sabit olarak e, kabul ediyor. O yüzden e, böyle bir problem oluşabiliyor. O yüzden şeyleri seçtim. Pekala yani bak şu anda oldu. Pekala şöyle yapsam tekrar. Bakın ne yapıyormuş şimdi? Şu ölçüler yapıyor. Şu on üç ölçüsü acaba problem mi çıkartıyor? O ölçüsünü ben sonra yapsam. Bakın bunu aldı, öteledi. O zaman muhtemelen şu on üç ölçüsü problem çıkartıyor arkadaşlar. Bakın tekrar siliyorum. Bakın şurayı siliyorum. Şimdi tıkladım atacak. Çünkü önce bunu seçtim ya. Tıkladım atacak. Şimdi ben o zaman şöyle gidiyorum. Bakın şuraya kadar geldim. Şu anda ölçü çizgisini yakaladım sabah. Şuraya kadar sorun olmaması lazım. Tamam mı? Bak şimdi iptal ediyorum. Bakalım şimdi ne yapacak? Geldim. Bak on üç çizgisini yakaladım. E onu da yapmadı. Pekala on bir tane yaptı. Demin niye benim tersten yaptı? Bakalım. Şöyle yaptığımızda. Evet şu anda yapmadı. Demin yapan şey şimdi yapmadı. Niye acaba? Bir yerde bir eksiklik var. Evet. Bazen böyle cinslik yapma ihtimale karşı böyle tepkilerinizi alın arkadaşlar. Tamam mı? Okeyledik. Okeyledik. Hadi şu parçayı da bir dikdörtgen zaten otuza on iki olan bir dikdörtgen. Onu da çizeyim ben. Hatta çizmeden önce şundan faydalanabilirim ama önemli değil. Şuradan başlayayım. Tamam mı? Aa, niye? Aa dedim. Çünkü burada şu var. Bunu da orta noktadan yakalarsam ben Yakalattırmadım. Önemli değil. Şimdi şuradan yazacağım ben. Şurası boy neymiş? otuz altıymış. Tab'la geçiyorum. Burası neymiş? on ikiymiş. Geçiyorum. OK diyorum. Sonra bu adam bunun orta noktanı yakaladım ama hani ola ki yakalayamama e, gibi bir durumda ihtimalinize karşı olarak da şurada işlem yapabilirsiniz. Dimension. Bakın bakın artık alışmamız lazım. Buraya defalarca gösterdim ben. Arkadaşlar kırk altıdan kırk altıdan otuz altı, şurası beş. Burası beş. Evet. beş almamın sebebi ortadan yakalayamamış. Şu benim problem çıkartıyor. Şunu sileceğim. Kilidi problem çıkartıyor. Getirmiyor bana. Şimdi olay olacak arkadaşlar. Tamam mı? Orada bir yerden yakalamış. Şu çizginin orta noktası diye yakalamamış. Yerde bir ekleme yapmış. O yüzden oradan problem çıkardı. beşi öbür tarafa çıkardım. on iki tamam. otuz altı tamam. Bu da tamam. Bunu da yukarı doğru extrude yapabilirim. Hatta güzel bir extrude yapabilirim. Burada bekle. Onu orada güzel bir şey öğreteceğim size. Şimdi yapalım bakalım. Extrude deyip ne kadar kalınlaştıracağım şunu? on iki. Extrude dedim. on iki birim katılaştı. Nereye doğru? E, hadi sen de katılaştır. Senin ayıp olmasın yani. Birlikte katılaşacaksın zaten. on iki birim yukarı doğru. Tamam. Bak on iki birim geldi. Ama ortada bir şey daha var. Sketch'e bakacağız arkadaşlar. Tamam mı? O sketch'e hangisiyse bakın açtık şu anda. Bekleyin. Şimdi şu daireyi çizeceğim. Daire benim şu yüzey alanından buradan seçeceğim. on sekize otuz altı bir daire. Merkezinde kırk beş. on sekiz, otuz altı, kırk beş. kırk beşten de aşağıdan dikkat edin. kırk beşte aşağıdan. O zaman bu yüzeyi seçiyorum. Karşıma e, sketch olarak getirtiyorum. Tamam mı? on sekize orta noktadan on sekize otuz altı cycle dedim tekrar mouse'la otuz altı yaptım. Bu iki eksen mesafesi, yani yerden itibaren olan şunun mesafede kırk beş dedim. kırk beşe arttı. Tamam. Şimdi bunu extrude yapacağım. Bunu extrude yapmak için E'ye bastım. Şunu seçtim. Burası değil arkadaşlar. Objeye kadar dedim. Geliyorum şimdi objeye kadar getirdim. Tamam. Bu da tamam. Sıra ne geldi? Bunu buraya yapsınız. Bakın dikkatle seyredin. Extrude diyorum. Bu vatandaşı arıyorum. Dikkat edin. Şuraya geçiyorum. Kardeşim objeye göre diyorum. Objeye bunu gösteriyorum. Tamam mı? Bakın kendini zaten otomatikmen sıvadı.
Tamam mı? Kendini otomatikman sıvı. Bakın bakın bir yan. Şunları kapatabilir, bakalım kapatabilecek miyiz? Şunları da, şunları da iptal edeyim arkadaşlar. Şunu yapayım şöyle. Canvas'ı da iptal edelim şöyle. Artık parçam bitti. Bitti mi bakalım? Parçam bitti mi? Yok, bu diğeriymiş arkadaşlar. Canvas'ı açalım. Parçam bitti. Aa, arkadaşı varmış, tamam mı? Şu küçük bir parçam varmış. Ne kadar küçük parçam? yirmiye üçlük bir parça ekleyeceğim. Onun haricinde hepsi bitti. yirmiye üçlük bir parça ekleyeceğim. Nereye ekleyeceğim? Bakın yine sketch giriyorum. Şurasına. Hocam kafam karışıyor. Çevir abicim. Çevir abicim. Tamam. Al. Tamam. Şu merkezde yakalamıyor. Yakalaması lazım ama bakın şimdi burada şunu yakaladık ya. Şuradan ama şunu nedense yakalaması lazım. Burada merkezi yakalayamıyor arkadaşlar. O yüzden yani nokta da yakalamıyor. Yani ee, hile şehri yapıyorum diyorum. Gel kardeşim oradan bak şey gitti. Evet. Normal yakalaması lazım. Yani Solid'de veya diğer programlarda taktığı yakalıyordu ama bak bunda yani e, şu anda iz düşündüğüm zaten. Burada yakalamıyor. Evet. Nokta atarsam yakalayacak mı? Orada yakalıyor ama noktayı da yakalamıyor. Neyse. Onunla uğraşmayalım. Ne yapıyorum şuradan? Noktasına uğraştım arkadaşlar ya. Ölçüyü unuttum ben. Bununla uğraşırken ölçüyü unuttum. yirmiye üç. Evet. Ona o zaman şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuradan geldim. Bu tek yapayım. Şöyle gel. Abiciğim. üçe on. Geliyorum yine. Sağ tıklıyorum. üçe on bir. Aradaki kısmında aradaki kısmında trim yapıyorum. Trim dediğimiz şu arkadaşlar. Hatırladınız değil mi? Evet. Bitti. Ondan sonra diyorum ki kardeşim sen gel. Extrude diyorum. Buradan hayır. From objeye kadar ok diyorum. Tıklamadıysa tıklattırayım arkadaşlar. Okey. Tamam. Evet, artık kanvası kapatabilirim.